Aramızdalar. Şimdi kendilerini takdim etmek istiyorum. Karadeniz bölgesinin yeşil gülü Artvin'imizin partimize katılan başarılı belediye başkanı Sayın Demirhan Elçin'i İyi Parti Artvin Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
İki dönem edebilirsiniz. Evet.
Sayın Genel Başkanım, çok kıymetli milletvekillerim ve İyiler ailesi, beni İyiler ailesine kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve inanıyorum ki hemşehrilerimin de isteğiyle İyiler ailesine katılmamı ve Genel Başkanımın davetiyle de katıldım. 31 Mart'ta da inşallah Artvin'de iyileri tekrar iktidar yapıp ben de hizmetlerime devam edeceğim. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Hemen rozet takayım başkana. Evet. Özel bir durumumuz var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hafif bir kayınbirader gelin durumumuz var. Kayınbiraderlerim çoğalıyor.
Evet, başkanımız ayrılmadan efendim. Sayın Kemalettin Emiroğlu'nu İyi Parti Artvin